TRT Türk ekranlarında Kalbin İçindekiler'deyiz. Kalbin İçindekiler programını dinliyorsunuz. Bugün dünyada belki en çok peşinde koştuğumuz, bazen de en çok ihmal ettiğimiz bir hususu konuşacağız. Hayatın anlamı. Hayatın anlamı bize rehberlik edecek bir şey. Bir kutup yıldızı gibi belki bir çölde, ruhun çölünde bize yol gösterecek bir kavram. Çünkü insan niçin yaşadığını bilirse nasıl yaşayacağına da karar verir. Niçin yaşamalıyım? Hayatımın anlamı nedir? Nasıl bir insan olmalıyım? Bu sorular çok yakıcı ve önemli sorular. Mehmet,
Böyle.
bir film var. Rüzgar Bizi Götürecek.
Hı hı.
Orada bir adam otostop yapıyor, bir kamyonete biniyor. Kamyonette şoföre intihardan nasıl vazgeçtiğini anlatıyor. Şöyle bir hikaye. Aga diye başlıyor. Aga beyim. Bir gün diyor artık hayattan bıkmıştım. Bir dut ağacına çıktım. İpi astım. İpi boynuma doladım. Tabureye çıktım. Efendim ve tabureyi tepeceğim ve hayatıma son vereceğim. Sonra bir baktım diyor karşımda bir dut salkımı. Bir tane yiyeyim ya ölmeden. Yani bir dutun tadına bakayım. Bir tane aldım, çok hoşuma gitti.
Hı hı.
İkinciyi aldım, o da çok güzel geldi. 3, 4, 5, 10. Baktım dut çok tatlı, yedikçe yiyesim geldi. Sonra dedim ki ya bu dutlar çok tatlı, çok güzel. Ölmeden bir eşime de götüreyim şundan.
Hı.
Bir tabak yaptım. Ama ben dutları toplarken o sırada öğrenciler geçiyordu aşağıdan. Okuldan çıkmışlar veya okula gidiyorlar. Onlar da benden dut istedi. Onlara da silkeledim biraz dut. Onlar da yedi. Çok beğendiler dutu. Biraz daha istediler. Biraz daha verdim. Ama onlar beni tam görmüyorlardı diyor.
Her neyse sonra baktım hayat güzel.
Ya.
Dutlar tatlı.
Ya.
Bu dutlar bu kadar tatlıysa hayat yaşamaya değer.
Evet.
Attım ilmeği boynumdan.
Hı hı.
Eşime dutları götürdüm. Afiyetle, şakalaşarak, şen şakrak bir şekilde yedik diyor.
Evet.
Şimdi bu çok tatlı bir hikaye.
Çok.
Çünkü hayatın içinde nice mucizelerin saklı olduğunu bize gösteriyor.
O zaman hocam hayatın anlamı bir yandan küçük şeylerden lezzet alabilmeyi becerebilmek değil mi?
Tabii, tabii. Bir programımızda konuşmuştuk. Yaşama sevinci demiştik bunun adına.
Evet, yaşama sevinci.
Yani hayatın bağışlarından haberdar olmak ve o bağışlara karşı medyun şükran olmayı bilmek.
Evet, evet.
O dut bir armağandır insana.
Hı hı.
Bir güzel söz bir armağan, bir dost bir armağandır insana. Evladı bir armağandır insana.
Ya.
Aldığımız her nefes bir armağandır insana.
Her günü yaşayabilmek, var olabilmek de bir armağan değil mi?
Elbette günün hakkını vermek, anın hakkını vermek, o biricik anı ıvır zıvırla doldurmamak, onu kıymetlendirmek, güzel sözle, güzel insanla, güzel düşünceyle, güzeli görerek kıymetlendirmek.
Yani anlam o zaman bunlarda. Hı hı. Hı hı.
Bütün bunlar aslında hayatı çok anlamlı kılan şeyler.
Evet.
Bir şey daha anlatayım, bir film daha anlatayım.
Buyurun, buyurun lütfen.
Ben derslerimde bu iki filmden fragmanlar göstermeyi seviyorum. Kieślowski'nin Beyaz adlı filminden bir arkadaş diğer arkadaşını kendisini öldürmesi için ikna eder. Artık hayata katlanamamaktadır. Çok zorlanmaktadır. Yalvar yakar ikna eder. Biraz da ben ballandırarak anlatayım. Her neyse bir istasyona giderler, terk edilmiş bir istasyona. Biz sahnede yoğun bir kurşun sesi duyarız. Yani kuvvetli bir, şiddetli bir kurşun sesi duyarız. O silahın namlusu kişinin göğsüne dayanmıştır ve birden kişi pat diye düşer. Öldüğünü düşünürüz. Fakat işte yönetmenin ustalığı buradadır. Düşer o kişi, biz öldüğünü zannederiz. Fakat bir süre onun bedeninde kaldıktan sonra kamera birden gözleri açılır. Ve merakla arkadaşına bakar. Arkadaşı der ki, bu kuru sıkıydı. Doldurmadım. Değiştirir şarjörü. Bu şimdi gerçek kurşun. Gerçekten istiyor musun?
Hı hı.
Orada yine yönetmenin dehası ve gerçekten ustalığı gözleriyle hayır işareti yapar. Şunu söyler. Aslında ikinci bir defa hayata doğmuştur. Ve ikinci doğuşunda yaşamak istediğine karar vermiştir. Belki çoğumuz böyle travmatik hayat deneyimlerinden sonra bunu fark ederiz. Bir ölümden, bir kayıptan sonra hayatın değerini daha iyi anlarız ve onu daha iyi yaşamamız gerektiğini fark ederiz.
O yüzden iki doğum vardır denir insanın hayatında. Biri ana rahminden doğduğumuz zaman, diğeri de hayatın anlamını keşfettiğimiz zaman. Psikolojik doğumda hayatın anlamını keşfettiğimiz zaman olur.
O zaman hayatın anlamı için ilk başta insanın yaşıyor olmanın kıymetini bilmesi lazım değil mi hocam?
Tabii, tabii.
Yaşıyor olmanın kıymetini bilmeden, küçük şeylerdeki mucizeyi göremeden, hayretini kaybetmiş bir insanın anlamını bulması mümkün değildir diyebilir miyiz?
Elbette. Yani hayat bize her gün yeni sürprizler, yeni mucizeler seriyor önümüze.
Hı hı.
Şimdi Einstein'ın çok sevdiğim bir sözü var. İnsan hayata iki türlü bakabilir diyor. Ya her yerde mucizeler görür ya da hiçbir şey görmez.
Evet.
Yani mucizeler görebilecek şekilde kalbimizin ayarlarıyla oynamamız lazım. Huşu hissiyle kainata bakmamız lazım. Yani şurada muazzam bir doğanın önünde bir çekim yapıyoruz. Arkamızda İstanbul Boğazı cömertçe bize kendini sunuyor. Oraya baktığımız zaman bir güzellik hissi alıyoruz.
Hı hı.
İnsanın hem insana baktığında hem tabiata baktığında güzellik ve hayret hissini yaşadığı zamanlar, işte anlam duygusuna yaklaştığı zamanlardır.
Hı hı.
Ben burada boşuna bulunuyor olamam. Yani bu dünya hayatına binlerce ruhtan, yüz binlerce, yüz milyarlarca ruhtan birisi olarak ben seçilerek gönderildiysem bir amacım olmalı, bir hayatım olmalı.
Evet.
Yani yaşanmaya değer bir hayatım olmalı. Ve ben bu anlamı bulmakla mükellefim. Yani bu anlam bana denizin içinde, bir şişenin içinde bir mektupla gelmeyecek.
Evet.
Ben bulacağım onu. Kafamı bazen duvarlara vura vura, alın teriyle, gözyaşıyla niçin yaşamam gerektiğini, ne uğurda çabalamam gerektiğini ve hayatımı neye dönüştürmem gerektiğini ben bulmalıyım.
Evet, o zaman hocam müsaadenizle iki sözle özetleyeyim ben bu hayatın anlamı meselesini sizin söyledikleriniz doğrultusunda. Bunlardan bir tanesi Clifford Geertz'in çok güzel bir sözü var. Diyor ki insan anlamadığı bir dünyada yaşayamaz diyor.
Tabii.
Anlamlandıramadığımız bir hayatı yaşayamayız. Çünkü yine ona göre insan için nefes almak ihtiyaçsa, su içmek, yemek yemek ihtiyaçsa hayatı anlamlandırmak da ihtiyaç. Anlamlandıramadığımız bir hayatta bir şekilde var olabiliriz, nefes alabiliriz ama ruhumuz ölmüş bir şekilde var olabiliriz. O yüzden hayatın anlamı insan için çok temel bir ihtiyaçtır. Ama öte tarafta yine tam sizin dediğiniz gibi çok önemli bir şey var. Anlam orada burada kaybolmuş da bizim bulacağımız bir şey değil. İfade diyor ki anlam diyor kalbimize ektiğimiz bir tohumdur. Kalbimizin içinde büyür, biz ona uygun hale geliriz, o bize uygun hale gelir. Yaşam içinde ne işe yaradığımızı, ne için bu dünyada var olduğumuzu, bu dünyadaki varlığımızı anlamlandırma yolunda ne tür işler yapacağımızı öğreniriz. Yeter ki o sorunun peşinden düşmeyelim, o peşini bırakmayalım. O sorunun peşinde hayatın anlamı için gayret etmeye, aramaya, bulmaya, mücadele etmeye devam edelim diyor. Bence hakikaten bu hayreti kaybetmezsek, merakı kaybetmezsek, hayatın anlamını bulmakla alakalı derdi kaybetmezsek çok mutlu olacağımız bir hayat yaşayabileceğiz.
Her zaman mutluluk da hedefimiz olmak zorunda değil.
Her zaman mutluluk da hedefimiz değil.
Yani bazen evet, mutmain diyelim.
İçimize sinen bir hayat. Mutmain, evet.
Mutmain bir hayat diyelim. Evet. Çünkü bazen çilelere talip olabiliriz. Bazen sarp yokuşu tırmanmak isteyebiliriz. Bazen dar kapılardan geçmek isteyebiliriz ve bunlar çileli eylemlerdir. Öyle kolay şeyler değildir.
Evet.
Ruhumuz belki daralacaktır başlarda ama sonunda bir genişleme, bir rahatlık hali gelecektir.
Evet.
Çünkü insan emeğinde gizlidir. İnsan çabasında gizlidir. Hayatımızı ne uğurda harcadığımızda gizlidir insan.
Çok güzel bir söz var.
Yani
Diyor ki, asıl olan diyor bir dava uğruna ölmek değil, bir dava uğruna yaşamaktır diyor. Siz dediniz ya, yaşamak ve yaşatmak.
yaşamak ve yaşatmak. Evet.
Ne uğruna emek verdiğimiz hayatımızda önemli. Hakikaten bir ideal uğruna, bir anlam uğruna yaşamak ve yaşatmak çok kritik.
İşte anlam hayatlarımızı bir gül bahçesine çeviren şeydir.
Hı hı.
Anlam hayatın içinde saklı renkleri, kokuları, sesleri fark edebildiğimiz bir iklimdir, bir düzenektir, bir haldir.
Evet.
Benim çok sevdiğim <clears throat> bir film var. Jerzy Kosinski'nin Hiçbir Yerde adlı romanından uyarlama Merhaba Dünya diye uyarlandı Türkçe'ye. Peter Sellers'ın başrolünü oynadığı. Orada bir bahçıvan, <clears throat> Constant Gardener, kendi köşesinde hiç 20 senedir evinden çıkmadan bahçıvanlık yapan bir adamdır. Evin bir beyefendisi vardır, ona hizmet eder. Bahçesini şey yapar, evin müştemilatında kalır. Ve dünyadan hiç haberi yoktur. Dünyadan haberi sadece televizyon ekranında gördüğü şeylerdir. Beyefendi vefat ettikten sonra Constant Gardener'ın bir şekilde birileri keşfeder. Çok detayları şimdi hatırlayamıyorum. Onun güllerle ilgili söylediği hikmetli sözler onların ilgisini çeker ve bu adam çok büyük bir bilge demeye başlar. Halbuki çok standart cümleler kurmaktadır. Mesela demektedir ki bahar gelince gülleri budamak gerekir. Herkes der ki o siyasette çok önemli bir şeye işaret ediyor. Acaba kimi budamamız lazım filan. Neyse o filmin bitişidir. Onun Amerikan başkanlığına uzanan yolculuğunun hikayesidir.
Allah Allah.
Komik bir hikayedir. Ve çok dokunaklı da bir filmdir. O filmin sonunda Constant Gardener yürümeye başlar ve bir gölün kenarına gelir. Gölün üzerinde de yürüyerek devam eder.
Ve film şöyle biter. İngilizcesiyle Life is a state of mind. Hayat bir zihin halidir.
Evet.
Yani sen safça, mübarekçe dünyaya sokulursan bazen gölün üzerinde de yürürsün.
Evet.
Yani fizik kuralları da alt edebilirsin anlamında bir mesajdır.
Hı hı.
Hayat bir zihin halidir. Yani sevinçle, armağanlara şükranla dünyaya sokulduğumuz zaman dünya bize cömertçe kendini açar.
Evet. O zaman, evet, o zaman ne yapalım edelim?
Anlam da orada saklıdır zaten.
Kendimizi anlamdan mahrum etmeyelim.
Evet. Anlamlı bir şekilde yaşayalım. Anlamın avcıları olalım. Anlamın peşinde koşanlardan olalım diyelim.
İnşallah.
Evet, anlamı konuştuk. Anlamın peşinde koşmayı konuştuk. TRT Türk ekranlarında Kalbin İçindekiler bu haftada burada bitiyor. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.